Ciddi öyle ya. Hadi. Hı. Ciddi öyle ya.
Benim Reyna'sına. Nerede Reyna?
Paylaş.
Oğlum bende ne kadar çok paralı adam varmış. Ben bunları satsam zaten zenginim.
<laughs> Zenginim. Evet, yayını beğenelim, paylaşalım. Kanala abone değilsek abone olalım.
Açacağım, izleyeceğim, ne beğeneceğim, ne abone olacağım, ne de paylaşacağım.
Hadi.
Götüm ben.
Hadi bakalım.
<laughs> Ya bir dakika. Ama bir şey söyleyeceğim. Sadece YouTube şeyini açtı. Beğenmeyen sadece videoyu açtı.
Altta çıkıyor. Sen WhatsApp'a direkt basmayacaksın. YouTube'a yönlendirttireceksin kendini.
Oğlum hepsi kayıt oldu lan. <laughs> Lan.
And a warm welcome on what is an ideal night for football, you've got to say.
Hepsi kayıt alıyor zaten.
I'm Derek Ray, ready to bring you match commentary, and alongside me is Stuart Robson. And what we have coming up for you is our continuing coverage of the Champions
Ben sana aboneyim oğlum zaten. Ah beğendim.
Tamam.
Finals. It's the Raptors versus Real.
Paylaşayım mı?
Kimle paylaşacaksın?
Well, Derek, as is always the case, the team that dominates midfield will be the team that controls the flow of the game.
Kendim kendime kendim kendimden paylaşayım. Ne var yani?
And that, for me, is the area that's key today.
Bak bak bak, pozisyona bak.
Possibility for Aubameyang.
Yalnız şimdi seni şimdi kulaklığı çıkarmam lazım orayı anlamam için.
Really good diving stop to make sure the threat came to nothing.
Efendim?
Kulaklığı şimdi çıkarmam lazım.
Kulaklığı çıkartman mı lazım?
Ha, yayını duyamıyorum yani. Yayın karışıyor.
Sesi çok açmıştım da. Şu an yani direkt beni ittiğini hissettim oyunun. Sen ya mikrofonunu kapat ya yayının sesini kapat abi.
İşte yayını sesli olarak izlemek istiyorum. O yüzden
Tamam, o zaman mikrofonunu kapat abi.
kulaklığı çıkarmak istiyorum. Oo bu daha nerede? Ha.
Well, they're going for the short one. Aubameyang. Routine stop for Courtois.
Takımın kurduğu isimden belli hırrım olduğu. PSV ne lan? Ha, geliyor. Vur kaleye.
Paul Ebere Onuachu.
Bak bak şu herifin yaptığı harekete bak.
And he read it well, intercepting it. Onuachu. Oh, he's given us away. Çalhanoğlu. Maguire. Well, a bit of a disappointing finish. And cut out by Tolisso. Might go ahead. And a goal! An early one for them.
Bak şimdi attığım golde göreceğim momentumun etkisini abi.
The game, they're off and running.
Hello.
So the ball rolling again with the
Alo.
Ha.
Gördün mü golü?
scoreline standing at 1-0.
Bir dakika Sercan. Nereden?
And the Raptors pushing forward with options available. Well, nothing comes of it.
Tamam.
It looked promising.
Tamam, varınca haber ver yine de. Hadi görüşürüz.
Decent progress with the ball at his feet. It's there for him. Oh, there it is!
Annem aradı da ona baktım.
A back and forth sort of match.
Göremedim golü.
Now they're level again. The lead lasted barely minutes. So in business once more on the back of that very important equaliser.
Lan 91'lik altın Mbappe'yi zor durduruyoruz. Bir de 97'lik Mbappe geldi ya.
1-1.
Hey.
And it might be. And now it is there for him.
O ne biçim gol amına koyayım?
Finish it off. The keeper wasn't positioned.
<laughs> Adamı kaçırdığı gole bak.
Well, that's miss.
<laughs> Lan.
He had so much of the goal.
Oh, judgment error by the keeper.
Göt, göt bu oyun ya.
They've taken full advantage of a by the goalkeeper.
Salaklığıma gol yedim bak, gördün mü?
And the Raptors get the game restarted.
Abi böyle bir momentum yok ama ya. Vallahi var ya şu an nasıl itiyor beni oyun. Adamın ayağı takıldı, bir şeyler oldu, şuraya bak.
Ya işte.
Gördün mü pozisyonu?
Gel de çıldırma.
Regain possession.
Ha, hatamdan gol yedim dedin ondan sonra dur bakayım.
And Aubameyang in control of the ball in that advanced position.
Ha. Aha, birbirlerine girdiler. Aha düş. O ne yaptı lan?
Abi bunlardan bahsediyorum bak.
Intervention.
Normalde bana karşı bunların hiç şeyi olmuyor böyle bunlar.
İki kişi öyle durup dururken sendeleyip yere düştü. Ayağı kırılmış gibi sanki.
Eusebio.
Ha, evet işte. <laughs> Dur daha bunun bak topları mopları direkten dönecek. <laughs> Derken direkten döndü amına koyayım. <laughs> Ya böyle bir şey yok ama ya. Bak ya şu an oynadığım oyundan zevk almıyorum biliyor musun?
Now, though, they've got to make sure they don't let this slip.
Böyle zevk alınır mı abi ya?
Yes, so near indeed, but now they've got to concentrate on keeping their defensive shape.
Öf. Allah belanı vermesin.
Giving the ball to the opposition that time.
<laughs>
Maguire. Aubameyang.
Aubameyang.
Bak Aubameyang ben hiçbir şey yapmadım.
Determined defending.
Kendi kendine topu önüne aldı orada.
Mbappe. Slipshod passing. A delicious piece of skill. Spectacular save. Top-class goalkeeping.
Bak abi golüme bak. Allah'ını seversen golüme bak.
Made it a brace for himself.
Allah'ını seversen gole bak.
Stopping him apparently.
Aa sakin ol dur bakıyorum.
And level again here.
Az dur kulağımı siktin ama.
This has been quite the roller coaster ride.
Ya ben böyle gol atmak istemiyorum abi. Çıldırıyor adam şu an.
It's with Martinez. Aubameyang.
<laughs> Allah, Allah belanı vermesin seni oyun seni.
Gördün mü?
He.
Can they do something positive on the counter-attack?
Vermeyecek ya oyun.
Mbappe takes it on.
Kadrosu nasıldı bunun peki?
İşte 97'lik Mbappe'si var, Gullit var.
He's put it away to make it a hat-trick.
Ha şimdi kendini sorguluyor. Amına 97 Mbappe var, Gullit var diyor. Ben bu kartı niye yaptım 97 Mbappe'yi diyor.
Well, the action underway once more, and no shortage of entertainment.
Yapıştır gol. Ha sıçtın.
3-2.
Ya.
Takes aim! And saved by the keeper.
Hadi be. Sırf gol olur diye vuruyorum ha. Momentumum var ya.
Well, but these fans are now coming to life.
Öf.
Can they equalise here?
Ben sana bir şey söyleyeyim, bu maç 5-5 6-6.
They take it short.
Öyle bir maç. Sen atıyorsun, onu da ona da attırıyor, sana da attırıyor.
Able to get a body in the way. Textbook defending inside the box.
Bak. Şuraya bak. İçerim böyle oyunu ya. Aubameyang'ı alayım mı?
So nearly at half-time, and the
Nasıl diyorsun? Tavsiye ediyor musun?
Abi normal ya.
home side trailing, albeit not by much.
Yani
Stuart, your thoughts up to this point?
Hadi ya. Ben iki tane de kadrosunu kurdum onun ya.
Well, they've looked great.
Tüh.
Mbappe!
salak normal vursa gol.
A strong hand on the ball.
Niye süper şut çekersin ki? Bak adamın stoperlerine bak nerelerde bak.
And nearly extending their lead.
Abi oyun işte senin psikolojinin ayarlarıyla oynuyor, anladın mı?
Well, it wasn't quite.
Adamın stoperleri benim ceza sahamın önünde ya.
Just well, great read there to intercept.
Bir şeye farklı yapmaya itiyor seni. Öyle girmiyor, böyle girmiyor, şöyle yapayım bari.
Luka Modric. And the keeper throws himself at the ball.
Ha, orada da olmaz ama mal. Tık yapacaksın gol o öküz. Haklısın burada.
Haklısın kardeşim, bir şey demedim.
Ya bu bugün gelen en kötü rakip olabilir bana bu arada.
Trying to really get at the opposition here.
Tamam mı? Çünkü gerçekten diğer rakiplerim çok iyiydi ya.
Well, it came to nothing in the end. Well, the counter chance looks very real.
Bunun hem momentumu kötü hem de biraz bak gene sert şut.
Baba yine rakipleri birbirine girdi orada, gördün mü?
Ama gene bilmiyorum ya. Plase yapması gereken yer gene sert şut. Bak gene sert şut yapacak.
Superb block.
Gene sert şut. Ah amına koyayım. Adam çömeliyor, çömelirken kafasına çarpıyor. <laughs> Ya Allah belanı vermesin.
So the whistle then
Bak bir aşırtma pas gol.
in this match.
<laughs>
Sen de gazmasın ama kusura bakma Sercan. Çok gazmalık yapıyorsun.
Evet evet.
Ben sana boşuna kızmıyorum işte oynarken. Şuna bak.
Hep benim hatalarımı gör zaten.
Lan oğlum bak hata yapma demiyorum bak. Sen sürekli aynı hatayı yapıyorsun. Ben de hata yapıyorum. Sen sürekli aynı hatayı yapıyorsun. Onu söylüyorum. Neyini kabullenmiyorsun kanka? Ben istiyorum ki sen oyununu
Ben kabulleniyorum. Ben kabulleniyorum. Sen bazen işi çok abartıyorsun. Ne yapsam laf söylüyorsun. Ne yapsam laf söylüyorsun. Artık böyle
Well, the ball is rolling again, and work to do for the managers here in the second half.
adamın kolu fırlatıp gidesi geliyor yani.
anlıyorum. Peki şunu söyle bana. Dün akşam oynarken miydi? Belki akşam ki. Sana bir atakta böyle kanka düz dümdüz gitme paslaşalım ver kaç yapalım dedim. Tamam abi dedin. Hemen peşine bize atak yaptılar.
Good pressure to win the ball back high up the pitch.
Aynı atakta gene yaptın.
Oh, brilliant goalkeeping.
Ben ne yapayım sana? Söylemeyeyim mi onu orada? Sen daha şimdi söylüyoruz tamam diyorsun mesela, güzelce konuşuyoruz. Onun peşine hemen bir dahaki atakta onu hemen gene aynısını yapıyor.
Ya bak, bir tek o değil. Ben hangi hatayı yapsam sen böyle bir
Getting
Hayır.
ya üf falan böyle hani laf söylemesen bile böyle jestlerinle bile
Sadece bunun cevabını istiyorum. Tamam.
So the current scoreline, 4-2.
şey yapıyorsun.
Bak bak dinle. Sadece bu soruya cevabı istiyorum. Öyle dediğimiz güzelce söylediğim bir şey tamam dediğimizde bir dahakisinde aynısını niye yapıyorsun?
Well, he went strongly into the challenge, and the result is a throw-in.
Yaptığında ben ne yapmalıyım? Söyle bana.
Abi ona bakarsan sen de bir sürü
He'll try his luck here.
Ya bak
atağa çıkarken hep aynı şekilde çalım atayım diye kaptırıyorsun mesela topu ve çoğunlukla da dönüşünde bize gol oluyor bu.
Maguire.
kanka, ben çalım atma gerçekten derdinde niyetinde değilim. Bazı arkadaşlar
Ama abi bak sonuca bak. Sen çıkarken çalım atıp kaptırıyorsun.
They need to make the most of it.
Dönüşü gol oluyor. Ha ben dümdüz giderek kaptırmışım.
A decent delivery. Good claim by the goalkeeper.
Gol yemişiz. Ha sen çalım atmışsın kaptırmış gol yemişiz. Sonuç olarak farkı ne?
bunu aynı farkı şu. Sen dümdüz aynı şeylerin sonucu bile bile hataya gidiyorsun.
Plenty of options. Well, the bar can be the goalkeeper's best friend.
Ben bak topu aldığımızda senin beklediğin gibi dart diye topu atacak olsam o topların hiçbiri geçmiyor.
And he finds the net. He could hardly miss.
Oynadığımız adamların çoğu o pası oraya atacağımızı biliyor.
So the action continues, and Real very much bossing the proceedings.
Sen hani çoğu pasta ya onu oraya atma diyorsun ya. Adam senin o pası oraya atacağını biliyor. Benim dolandırma, senin dolandırmadan kastın oyun kurmaya çalışmam.
Maguire.
Yani bir değişik bir şey yapıp adamı oyalayıp kontrpiyede bırakıp sana pas geçirmem.
Oh, a perfectly timed pass. Trying to lob the keeper. Nicely saved.
Peki bir şey söyleyeceğim.
Ya tamam da bir saniye ya.
Bak dinle. Oyun içinde ya Çoğu atağı ben sana al da at pas atıyorum.
Nicely cut out.
Onlar nasıl oluyor? Birkaç tanesi de olmuyor, kaptırılıyor.
Abi bak şimdi benim demek istediğim şu.
Senin demek istediğini ben çok iyi anlıyorum.
Lisandro Martinez.
Sen de öyle yaparken oluyor, kaptırıyorsun.
Well, doesn't have to do it on his own.
Ben de öyle yaparken kaptırıyorum. Farkı ne dediğin zaman iş farkı.
Heh.
Intervention.
Soru farkı ne dediğin zaman şu. Sen körü körüne bu FIFA'nın boklarını konuştuğumuz şeylerin körü körüne aynısını yapıyorsun.
Mbappe. And a penalty it is.
Ben bir şeyleri değişik yapıp oyun kurmaya sana pas atmaya çalışıyorum.
Well, when you're behind in the game, you certainly don't want to be
Abi.
Sana pas atıyorum.
conceding spot kicks.
Bak bir dakika dinle. Bir de mesela bir şeyin var. Tutuluyorsun bir şeye. Sürekli aynı şekilde sıfıra inmeye çalışıyorsun. Sürekli aynı şekilde sıfıra inmeye çalışıyorum mesela.
And he puts it away confidently.
Ben sana hep ceza sahası için orada dışarı çıkar vuralım gol diyorum mesela. Mesela gibi gibi anladın mı?
Hayır hayır, şimdi sonuç ne sonuç? Ben onu diyorum bak sonuç.
To savor such moments.
Sen şimdi farklı şekillerde çalım atıyorsun ama kaptırıyorsun.
And room now out on the
Tamam, sonucu sana söylüyorum.
Tamam mı?
Eğer sen de benim gibi farklı hareketler yapmaya çalışırsan ve
Aubameyang putting his body on the line.
Abi
beraber konuştuğumuz şeyleri koordineli yapmaya çalışırsak
hiç kimsenin yapmadığı hareketleri yap ya. Ne farkı var? Sonuçta kaptırıyorsun ve gollüyoruz.
momentumu kırmak adına ya bak hiç kimsenin hareketi yaptığı yap sonuçta kaptırıyorsun diye bir şey yok.
He's taken on his opponents here. And keeping it out.
Öyle bir şey.
Abi ben ayağımdan topu açarak kaptırıyorum. Sen çalım atarak kaptırıyorsun. Farkını soruyorum sana. Hala cevabını vermedin.
Bak farkını sana söylüyorum işte. Tekrar söylüyorum. Bir daha açıklıyorum.
Well, they've won possession back. What can they do from here?
Ben oyun kurmaya çalışıyorum. Geç buyur sen oyun kur ben sana tık tık pas atayım.
E tamam, ben de ayağımdan topu açarak adamı geçeceğim.
Ben sana hayır abi bu o abi senin oyun kurma o değil abi.
İçeri pas atacağım mesela. Bu da oyun kurmak değil mi?
Sen dümdüz kanattan koşarak
Oyun kurma o değil diyor ya.
adamın içinden geçemezsin. İçinden geçerek hani oyun kuramaz. Oyun kurma o değil. Oyun kurma ne biliyor musun? Al, ver, git, gel. Ben sana oyun içinde 10 tane öyle bir şey yapmaya çalışıyorsam 7'sini sana gollük pas olarak atıyorum. 3'ünü bana konuşuyorsan orada farklı bir şey var.
The best challenge, free kick.
Mesela?
Ne bileyim sana soruyorum.
And a substitution in the offing.
Niye öyle diyorsun ki? Hani ben de yapıyorum sen de
Sen öyle diyorsun diye diyorum işte abi. Senin söylediğinin aynısını söylüyorum ben sana. Farklı bir şey söylemiyorum ki.
bak kankicim.
Sen diyorsun ya hani adamın içinden geçemezsin. Tamam, sen de 5 kişinin arasından çıkamazsın.
Ben 5 kişinin arasında dolanıp çıkarıp sana gollük paslar atıyorum. 10 taneden 7'sini atıyorum. 3'ünü söylüyorsun diyorum.
And nicely struck.
Sen 10 tanenin 9'unda aynı şeyi yapıyorsun.
Tremendous block.
Farkı anlatabildim mi?
10 tane de 9'unu yapıyorum.
10 tanenin 9'unda 10 kere gidiyorsan kanattan gitmeye çalışıyorsan onun 9'unda değil bir tanesinde geçebiliyorsun.
Committed challenge.
Baştan dümdüz gitmeyi söylüyorum.
And a throw-in it's going to be.
Öbürüne bir şey söylemiyorum. Şey ulan hep kayıda geçti ya. Senin maç ne oldu lan bu arada? Ey 6 olmuş. Oha kırmızı yemişsin.
Oh, they've lost it. Owen.
And not cleared away properly.
Ha neyse.
Well, nothing untoward happened.
Sonuç olarak şöyle. Beni dinlediğin
Sonuç olarak hiçbir farkı yok abi.
And how about
İkisinde de ikimiz kaptırıyoruz.
abi.
Tamam mı? Adamlar geliyorlar, yapıştırıyorlar, gol oluyor. Tamam mı?
Well, these fans are starting to leave here.
Ben sonuçtan bahsediyorum.
There's no chance of a
Bak
Sen
comeback now.
Sercan.
hala ısrarla anlamıyorsun beni.
It was going to take an audacious effort to beat the
Sercan.
Efendim.
goalkeeper from there.
Ben sana kilit pas atmak durumunda kalıyorum. Seninle ver kaç al ver gidemediğimiz için ben sana mecbur dolanıp kilit pas atmak zorunda kalıyorum.
Plenty of support here.
Al ver kaç yapalım. Böyle dediğimi dinle beni.
Oh, fancy footwork.
Beraber aynı kafayla oynayalım.
Oh, just wide of the mark.
O zaman ben o senin dediklerini yapmam
Goal kick.
Well, that never looked like troubling the keeper, did it?
demeye çalışıyorum. Anlatabiliyor muyum?
But it was worth an effort, a good strike from him.
Ben senin al ver koç başından sonuna kadar bir oyun süreklilik kuramıyoruz.
Michael Ballack.
2-0 öne geçiyoruz, 3-0 öne geçiyoruz, cozutuyorsun.
And the Raptors exploiting the space on the flank.
3-0, 4-0'dan kaç defa maç veriyoruz.
Well, didn't go to plan in the end.
Anlatabildim mi şimdi?
Abi.
Senle bağlantılı dümdüz aynı hareketleri yaptığın zaman sana aynı şeyleri yaptırmaz o FIFA.
Not a great challenge. Free kick here.
Karşındaki adam biliyor ne yaptığını. Sen senin ne yaptığını fark ettiklerini, seni anladıklarını fark etmiyorsun.
Good technique displayed.
Sonuç olarak ne olur biliyor musun?
Determined defending.
Sen kart aldığın müddetçe sana oyun kart aldığın kadar 3-5 maç 3-5 maç oynatır seni.
Real chance. Oh, burying them beneath.
Ben şey için söylüyorum. Sen kendini bak Cemal şey Sercan oynuyoruz ama kendin kendin gidip duruyorsun. Kendin kendin gidip duruyorsun. Ne tat bırakıyorsun ne tuz.